Efendim ben İrfan Çalışkan, Söz Milletin programı başlıyor. Programımızın bu bölümünde vatandaşlarımıza yenilenen asgari ücret rakamını soracağız. Biliyorsunuz ki asgari ücret beş bin beş yüz liradan sekiz bin beş yüz liraya yüzde elli dörtlük bir zamla artış gördü. Peki vatandaşlarımız bu asgari ücret artışını ve asgari ücretin net rakamını nasıl görüyor, neler söylüyor? Söz Milletin programı başlıyor. sekiz bin beş yüz lira oldu. Ee, sizce yeterli mi? Ne demek ister?
Yeterli abi, iyi.
İyi mi?
İyi.
Memnun olduk mu?
Yeter yani, ne olacak?
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Yetiyor mu size?
Yetiyor. Ne, mecbur yetecek hani, yetmeyince ne yapacaksın? Başka bir şansın var mı?
Beklentiniz neydi? Yani beklentinizi karşıladı mı?
sekiz bin lira civarı bekliyorduk. sekiz yani yine iyi yani.
sekiz buçuk oldu.
Allah devletimize zeval vermesin.
Yeterli. Güzel buldum.
Bu sefer oldu diyorsunuz yani.
Oldu bence.
Psikolojik sınırı aştılar mı diyorsunuz?
Gene artacaktır.
Ee, siz asgari ücret mi alıyorsunuz?
Gerekir. Yok.
Nasıl geçiminiz nasıl? Genel durumunuz nasıl?
Ben nafaka ile geçiniyorum da yani ben kendime değil etrafa bakarak söylüyorum. Ee, bence güzel oldu.
Güzel oldu diyorsunuz.
Güzel bir artış. Zaten yüzde elliden fazla artış zor bir şeydi yani.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Güzel abi, ben de işçiyim.
Asgari ücret alıyorsun.
Evet, asgari ücret alıyorum.
Memnun kaldı mı bu rakama?
Çok güzel, memnun kaldım kardeşim.
Yani beklentinin üstünde miydi yoksa beklenti miydi bu rakam senin için?
Benim için beklentiydi ya.
Yani beklediğin oldu o zaman.
Aynen beklediğim oldu.
Teşekkür ederim. Allah geçim kolaylığı versin. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Sizce e, bu rakam nasıl değerlendirilebilir?
sekiz bin beş yüz lira bugünkü bir çağda çok az. Yani bu kira giderleri, yiyeceklerin para, bunlar aşırı yüksek. E bu sekiz bin beş yüz lira kira şeyden sonra, asgari ücretten sonra tekrar marketlerde zam olacak. E bunları nasıl karşılayacak bu halk? Bence çok az.
Sizce kaç olmalıydı?
Yani sekiz bin beş yüz liranın en az da on bin, on bin beş yüz lira falan olması lazımdı.
Asgari ücret.
Öyle.
Siz asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
E, ben emekliyim.
Allah kolaylık versin. Zor.
Sağ olun. Bizimki daha berbat. Ben bu yaşta çalışıyorum yani. altmış.
Ne iş yapıyorsunuz?
E, pazarlama işi yapıyorum. Otomatik.
Hem de emekli maaşı artı pazarlama.
Evet.
Otomotiv sektöründe.
Çalışmak zorundayım, evet.
Allah kolaylık versin. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah devletimize, milletimizden razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Ben nafakayla geçinen bir kadınım. Sosyal hizmetler olmasa ben yandım. Eskiden biliyorsunuz kadınların hiç sesi yoktu. Dayak, şiddet. Yani ben bunu çektim, gençliğimi heba ettim. Allah Tayyip Erdoğan'dan bin kere razı olsun. Bir değil ama bin kere. Hatta yüzümü de şöyle göstereyim. Hiç çekinmiyorum, gocunmuyorum. Allah'ın izniyle dualarımız onunla. Elini kolunu sallaya sallaya gelecek inşallah. Hayırlı günler.
Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Bu rakam nasıl değerlendirilebilir?
Yani diyecek bir şey yok. Millet bazıları bunun arttığını düşünüyor. Ama sadece asgari ücret değil de bu gıdada da etkilenecek, markette de etkilenecek, ekmek fiyatlarında bile etkilenecek. Hani buna sevinenler var ama ben hani bunu pek doğru olduğunu düşünmüyorum.
Yani şey mi diyorsun, e, asgari ücrete yapılan zam her şey yapıldı diye.
Her şey yapıldı. Aynen öyle. Yapılacak zaten. Yani bir asgari ücrete zam geldi diye millet sevinirken aslında her şeye yapıldı zam yapılacak.
Ya bir şey söyleyeceğim bak, dün söylüyorum, ismini de aslında vermeyeceğim. Ee, bir otomobil fiyatı sordum birisine, tamam mı? Ee, bir kadına sordum. Ee, efendim dedim, aracınızı işte almak istiyorum vesaire. Ee, görüşebilir miyiz? Öbürsü gün gittim yanına. Bu yani çok güncel bir şey anlatıyorum. Bu hafta yaşadığım bir şey, kendimin hikayesi bu. Ee, kadın bana ne dedi biliyor musun? Asgari ücret dedi yükseldi. Arabayı satmaktan vazgeçtim. Araba fiyatları yüksel, e, yükselecekmiş.
Haklı. Haklı.
Ya bir ta- ben kızıyorum ama dedim ki hanımefendi, asgari ücretin yükselmesiyle sizin iki bin sekiz model arabanızın fiyatının ne alakası var ya dedim.
Bir de o kadını kendi yerinize koyun hani. Hani şu an benim de bir arabam olsa şu an satmaktansa yılbaşından sonra satmak daha mantıklı olur.
Bak e, bana öyle desin o zaman.
Mantıken. Aynen.
Bak bana öyle desin, kabul ederim. Ama asgari ücret yükseldi diye arabayı satmaktan vazgeçmek nedir Allah aşkına ya?
Yanlış anlatım olmuş ve uyanıklığa kaçmış aslında. Hani
Ya biraz da fırsatçılık da var değerli kardeşim.
aynen öyle. Yani
Tamam, evet bazı şeyler pahalı. Evet markette bazı fiyatlar pahalı. Sebze meyvede bazı e, pahalılık oluyor ama e, bir taraftan şu gerçeği de görmek lazım. Yani bak ben bu yaşadığımı anlatıyorum sana.
anladım.
Oradan bir fırsatçılık. Yani buna gerek var mı?
Ya buna gerek yok ama şimdi sonuçta elinde bir mal var. Bu malı satacak mı? Satacak. Yani şimdi satmaktansa bir ay sonra satar, iki ay sonra satar.
Bak onu desin, onu desin, onu desin ayrı bir şey.
Parasına para katar. Bu ayrı bir şey.
Ama bununla onu birleştirmek biraz bence fırsatçılık.
Açıklaması yanlış. Açıklaması yanlış. Onda bir şey diyemem. Açıklaması yanlış sadece.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Yetmez, asgari ücret çok zor durumda insanlar yani. Her gün enflasyona zam geliyor. Yani sekiz bin beş yüz lira yani normalde e, enflasyon günlük artış olmasa iyi. Ama günlük artış olduğu için iki ay sonra o para beş bin lira değerinde kalmıyor yani.
Allah bereket versin. Çok şükür gayet güzel. Allah devletimize zeval vermesin.
Sizin beklentiniz neydi?
Vallahi ben beklentiyi biz söylerken şey olarak düşünüyoruz. Ülkenin durumu gelir gider. Yani öyle kafadan dokuz bin olsun on bin olsun yok masayı terk edek türünde değil yani insanların dediği gibi. Bence uygun. Tabii gönül isterdi on bin. Ama herkesin ödeyebileceği, işçi verenin de verebileceği rakam budur. Çünkü bunun sigortası var, şunu var, bunu var. on bir bin küsüre geliyor zaten. Allah'ım bugününe şükür. Burada parantez açarsak önemli olan şu üç harfli olan marketlerin zam yapmaması. Onların fiyatı sabit kalsın. Devlet insanımıza Allah'ın izniyle gelirlerini karşılar yani. Bir sıkıntı olmaz. O yüzden ben gayet memnunum.
Özellikle bu üç harfli olan e, marketlerin ve özellikle de bizim bu hani e, kendimize uygun gördüğümüz, destek olduğumuz, koşarak gidip alışveriş yaptığımız, ondan sonra başta da ucuz olan, sonra bizi ucuz diye alıştıran, sonra belli bir zamandan sonra gramlarını düşürüp fiyatlarını arttıran marketlere biz hepsini gördük, tanıdık. Biz şimdi kendi açımdan söyleyeyim, ben onlardan alışveriş yapmıyorum. Yani biraz genlerimizle oynamışlar bizim.
Bu üç harflileri bir gün üç harfliler çarpacak.
Ben de yani temennimiz öyle, çarpılmazsa kendine gelemezler. Zaten bazıları konuşuyor ya ters düz. Ondan sonra o işleri bırakıyorlar, başka işler uğraşıyorlar. Allah ıslah etsin. Yani dediğim gibi devlet bir şeyler yapıyor ama bizim genlerimizle mi oynamışlar? Ne var? Bir şey var. Şeytan bizi çok dürtüklüyor. Artık şeytan etrafta gezmeyip bir masanın başında bekliyor. Çünkü biz onu buluyoruz zaten yani. Vallahi.
Acaba çok güzel, ilginç bir şey söyledin farkında olmadan. Meseleyi bence özümseyemedik ya da kaybettik.
Evet. Evet.
O yüzden bugün problemler var.
Evet.
Yani yoksa şeytan, bak şeytan zaten Müslüman adamla, Müslüman olmayan adamla uğraşmaz ki.
Uğraşmaz. Niye uğraşsın ki?
Niye uğraşsın ki? Onunla derdi ne ki? Müslüman olanla, İslam'ı hakkıyla yaşayanla uğraşır yani.
Ama artık Türkiye'de de Müslümanla da artık şey yapmıyor, uğraşmıyor. Zaten Müslüman da yolunu bulmuş gidiyor gibi, Allah göstermesin. Allah ıslah etsin yani. Ama yine de umudumuz var. Umutsuz değiliz.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın. Asgari ücreti konuşuyoruz. Asgari ücret.
Evet.
En son sekiz bin beş yüz oldu.
Evet, öyle oldu.
Takip ediyorsun gazeteden, televizyondan.
Gayet televizyondan izliyoruz.
Nasıl buldun rakamı?
E, iyi bence yani ama yeterli görmüyorlar yine de. Bu piyasada fi- çok e, acayip şekilde gıda maddelerinde aşırı derecede zamlar var. Bunlar engellenmediği müddetçe bir peynirin kilosu yüz yirmi liraya. Bir peynir bu peynir. Et salladı neredeyse. Onun için büyük bir sıkıntı içerisinde. Bağkur emekleri, emekliler yani çok zor durumda şu an için.
Ne istiyorsun söyle. Buradan direkt seni izleyenler, senin talebini yönetenler, bizi izleyenler.
Evet.
Belki Sayın Cumhurbaşkanı bir kumandayla şöyle televizyondan geçerken Akit T V'yi şöyle bir belki açar, seni duyar. Bir söyleyiver.
Ya ki de hangisine söyleyeceksin ondan yanına
Ne istiyorsun? Ne istediğini söyle.
ya istediğimiz zam da istemiyorum ben. Bugün iki artı bir dairede bin beş yüz lira kira veriyorum. Şimdi ev sahibi bize şey verdi, oraya Büyükşehir Hastanesi yapıldı. Etnik araştırmada oraya yakın bir yerde, güzel evlerde oturuyorum. Sekiz dairenin sekizine de haber verdi. Mayıs'a kadar size müsaade dedi. Ben de evi dedi dekorasyon yaptıracağım, tadilat yaptıracağım dedi. Dayalı döşeli dedi vereceğim dedi. Oradaki hastaneden gelen de daha şey, oradan bir başta şimdi kiralasına dört bin beş yüz beş bin lira istiyorlar. Benim maaş zaten beş bin lira.
Efendim asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben çok güzel değerlendiriyorum. Bence çok güzel. E, alt tabaka için, çalışan için Muazzam bir zam diyorum. Ama ben işte kendi işimi işimde çalışıyorum.
Siz çalışıyor musunuz? Hem vergi veriyorum diyorsunuz hem çalışıyorum. Yani kendinize çalışıyorsunuz.
Kendimize, kendi özel işimizde çalışıyoruz. Bence çok güzel oldu. Ama e, biraz şu marketlerin, fırsatçıların yaptığı zamlara engel olabilirsek en en sıkıntılı şeyimiz o. İnsanlar yani inadına yapıyor, inadına. İnadına zam yapıyorlar. Sırf ortamı bozmak, sırf düzeni bozmak için.
Şimdi ülkenin ekonomik şartlarına göre işverenleri de düşünürsek benim için normal gibi. Ben bir şey diyemem. Benim için şimdi işverenlerin, özellikle işverenlerin konuyla ilgili tam görüşü alındım. Bütün işverenler. Çünkü işverenler küçük
İşverenler son ana kadar, yani Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptığında da masasında yer aldılar. E, yani TİSK tarafı. Sadece burada olayı protesto eden iş işçi tarafı idi. O katılmadılar e, son açıklamaya. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına katılım sağlanmadı. E, ama işveren tarafı son ana kadar e, katıldı. Demek ki bu kararda en büyük işverenin e, bir payı var diyebiliriz yani.
işveren de şimdi
Çünkü işveren masadan hiç çekilmedi. Masadan çekilen işçi tarafı oldu.
ben işverenlerin tamamıyla masada e, bulunduklarını ya da temsil edildiklerine, edildiklerine inanmıyorum.
İşverenlerin.
İşverenlerin tamamının edildiğine inanmıyorum. Çünkü küçük, orta boy, büyük iş, bir sürü işletme var, işveren var. Yani bu konuyla ilgili tamamıyla mesela bir işletme var. Bütün ay sonunda kendisine düşen pay diyeyim ben. on lira, on beş lira, yirmi lira. Yanına da bir kişi, iki kişi aldığı zaman şimdi eskiden on on beş lira düşüyordu, yirmi lira düşüyordu işverene. Bir lokanta diyeyim. İki tane de garsonu vardı, bir tane bulaşıkçısı vardı. Ay sonunda hesabı bazı işletmeler standarttır. Ay sonunda geliyor eline yirmi lira düşüyor. Allah bereket versin. on sekiz, yirmi, yirmi bir düşüyor. Şimdi iki tane, üç tane işçisine beş buçuk veriyordu. Şimdi bir anda sekiz buçuk vermeye başlayacak. Ben bir şey demiyorum. sekiz buçuk insan işi.
Hayır canım, ama şimdi ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Az önce yani yay, bu programının başında genç arkadaşlarla karşılaştık. Bir şeyler almışlar poşetlerle. sekiz dokuz kişiye yemek aldık. Abi diyor dokuz yüz lira para verdik.
Doğrudur.
Şimdi o işveren tamam şu an bugün yirmi lira cebine kalıyor da e, yani kalsa bile öyle bir artık öyle bir rakam yoktur da e, şu an itibariyle o işveren, o sizin dediğiniz küçük çapta bir esnaf normalde şu anda eski sattığı rakama satmıyor ki. Eskiden on iki on üçe tavuk döner yiyordun. Şimdi elli liraya tavuk döner zor yiyorsun.
O konuda haklısınız. Doğru söylüyorsunuz. Vallahi Sekiz buçuk lira bir şey değil. Normal bir rakam değil. İyi bir rakam değil. Ben kendim kendi aldığım şeyi hiç saymayayım, işin içine girmeyeyim. Ben mi aldığım rakam bana yetiyor. Fakat sekiz buçuk lira aldığımı düşünüyorum. Şu andaki rakamda aşağı iniyorum.
Geçinemez misiniz?
Ürküyorum.
Ürküyorsunuz.
Çok ürküyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi e, asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Takip ediyorsundur zannediyorum.
Evet abi, sekiz buçuk olmazsa on milyar olsun yani, bilmiyorum, fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü asgari ücret sekiz buçuk oluyor, ertesi gün kola otuz lira oluyor, yağ beş yüz lira oluyor mesela, örnek veriyorum.
Bir anlamı olmuyor diyorsun o yüzden.
Aynen, hiçbir anlamı olmuyor. Hatta aldığın şeyi de alamamaz oluyorsun. Yani sene iki bin on beşten beri bu böyle devam ediyor. Bilmiyorum abi ne olacak sonumuz yani.
Mevlam ne, Mevlam ne eylerse güzel eyler.
Aynen öyle abi.
O açıdan problem yok ama e, insanın zoruna giden tarafları da var.
Aynen öyle ama işte insan da zoruna gidiyor. Gidiyor abi tabii.
Haklısın. Bir taraftan da ortada işte ülkemiz, milletimiz, devletimiz var. Bir taraftan e, halkımız, onların da geçim gücü e, gerekiyor.
Öyle abi tabii.
Baktığında e, bu rakamı şu an itibariyle normal karşılayanlar da var. Tabii yetersiz karşılayanlar da var.
Abi rakam olarak normal ama alım gücü olarak çok düşük bir rakam. Yani bu paraya zaten şurada en düşük kira üç milyar dört milyar abi. Bu yarın çıkacak beş milyara yine en kötüsü. Ö, Bu böyle olduğu sürece de yetmez yani. Bilmiyorum abi ya. Gücüme gidiyor açıkça valla.
Sence kaç olmalıydı?
Ya abi şu an ben hiçbir şey diyemiyorum çünkü her gün bir zam geldiği için şu olsaydı diyoruz, bu sefer de o yetmiyor bu sefer. O dediğimiz miktar yetmiyor. Mesela önceden derdim sekiz buçuk olsun güzel para ama şu an az geliyor işte dediğim gibi. Şu an hiç kestiremiyorum abi. Bu da düzelir mi sanmıyorum da, bilmiyorum.
Kimine göre yeterli olabiliyor, kimine göre yeterli olamıyor tabii ki de yani.
Ya tek kişi, çoluksuz çocuksuz tek kişi için süper bence.
Tabii tek kişi yeter. Bana yeter şu an sekiz bin beş yüz lira tabii. Bana yetebilir ama mesela iki çocuk geçindiren, üniversite okutan birine yetmeyeceğini ben düşünüyorum yani. Ç- Üniversite öğrencisiyim aynı zamanda. Yani yetmiyor abi. Üniversitede ben tek başıma sekiz bin beş yüz liraya inan geçinemiyorum yani. İki hafta, üç hafta kalamam üniversitede.
<laughs> Şu an geçinemiyor musun?
Şu an geçinemiyorum abi.
sekiz bin beş yüz lirayla olmaz diyorsun o zaman.
Yani
Geçinebilir misin, geçinemez misin? Karar ver şimdi.
çok zor.
İdeal yani, iyi yani şu anda. Gerçekten güzel yani.
Siz asgari ücret mi alıyorsunuz? Çalışıyor musunuz ya da?
Hayır, çalışmıyorum ama kızım çalışıyor.
Asgari ücretle mi çalışıyor?
Evet.
Ne diyor, memnun mu o?
İyi. İdare, idare ediyoruz yani. Eşim de çalışıyor, yetiyor yani.
Diyorsun çarkı döndürüyoruz.
Yani döndüren döndürür tabii ki.
Ayağını yorganına göre uzatan.
Mutlaka ayağını yorganına göre uzatırsan gayet güzel geçinirsin.
Efendim Söz Milletin programının bu bölümünün de sonuna geldik. Vatandaşlarımıza yenilenen asgari ücret rakamını sorduk. Asgari ücret rakamı sekiz bin beş yüz lira oldu. Bakalım iki bin yirmi üç yılı içerisinde nasıl bir süreç bizi karşılayacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enflasyonik anlamda farklı bir tabloyla karşılaşırsak Temmuz ayında asgari ücret rakamını yükseltmekten kaçınmayız dedi. iki bin yirmi üçte bakalım böyle bir gelişme olacak mı? Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Efendim görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.